Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali.
Ben de Muhammed arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte dağ içinde ev yapıyoruz.
Aynen arkadaşlar, beni ondan atın, kusura bakmayın.
Arkadaş, yani arkadaşlar yorumlara da yazın. Yani Minecraft'ı mı hep devamı gelsin yoksa Brawl Stars'ı mı? Yani Brawl Stars'ı mı silelim, Minecraft'ı mı silelim?
Aynen arkadaşlar.
Sizler de yorumlara yazın, çok iyi olur. Çünkü biz kardeşimle bir karar verdik. Ya hep Brawl Stars oynayacağız ya da Minecraft.
Ya da Minecraft.
Yorumlarda yazın.
Yorumlarda yazın arkadaşlar, Minecraft'ı mı silelim, Brawl Stars'ı mı?
Aynen öyle arkadaşlar.
Hadi başlasın abi. Muhammed Ali orada yapacak. Dağın içinde ev yapacağız arkadaşlar.
Aynen gizli eve.
Ben hemen yapmaya başlıyorum.
Arkadaşlar ilk önce de evin içiyle başlan şey kapısından başlanır.
Ben eşyaları alayım.
Şey benim telefonum ışık oluyor. Ben şöyle köşeye geç. Neyse arkadaşlar şöyle yapacağım ben. Hmm. Benim evim aslında <clears throat> çok abartılı bir şey de olmayacak arkadaşlar. Yani böyle normal
Böyle olmaz arkadaşlar.
sıra sırada bir
Burası olmaz. Alt, altına mı gireceğiz yoksa içinde mi?
içinde. Dağın içine girdiysen işte aşağıyı da kırabilirsin.
Nasıl yani?
Durun arkadaşlar, ben yanlış yaptım.
Arkadaşlar şalteri nasıl yapayım?
Arkadaşlar Halil kardeşim beni yenemeyeceğim. Çok emin de değilim ama yenemez büyük ihtimalle. Ben şöyle kapımı yapayım.
Bir tane setmen oluyor arkadaşlar böyle. Olmaz böyle. Böyle olur mu?
Ay pardon, az daha evimi patlatayım. Bu.
Tamamdır arkadaşlar.
Aa. Evet arkadaşlar, benim evim şu anda birazcık tamam. Böyle. Hayır. Ay pardon.
Evet. Şu anda evim müthiş. Tabii şöyle biraz daha geliştirelim.
Arkadaşlar ya benim evim belli oldu. Neyse açalım şurayı.
Süre ayarlayayım mı?
Buraya. İstediğin kadar yap ya.
Tamam o zaman.
Bir, iki, yok. Girişi gözüküyor. Bunu kapat şurayı. Bir. Arkadaşlar ben nasıl yapacağım?
Neyse bu kadar yeter. Şöyle birazcık kıralım.
Sonra bir kat daha gideyim. Şöyle devam edeyim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hmm.
Bir, iki. Bir saniye arkadaşlar. Gece görüşü iksiri alayım ben. Gece. Tamamdır. Nasıl? dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şunları da koyduk mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamamdır arkadaşlar. Şuraları da kırdık mı? Arkadaşlar şurayı kırıp geleceğiz. Çünkü çok uzun sürer. Şurayı kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar buraları kırdım. Ee, sonradan
Arkadaşlar ben bir şey unutmuşum burada.
videoya başladım. Hemen şuraları gene duvarları da böyle yapıyoruz. Değiştiriyoruz bloklarını. Arkadaşlar tabii siz isterseniz siz de yapabilirsiniz. Şöyle. Şunları kıralım. Şöyle koyalım. Şöyle. Şöyle koy koy koy. Şöyle koyalım.
Arkadaşlar ben daha evin dışarıdan nasıl giriş yapacağımı yapmadım ya.
Ben çoktandır yapmışım. Videonun ilk başından yaptım ben.
Ya hayır ya. Evin girişi içeriden olur mu ya? Ya of Ali, benimkisi bayağı sürecek.
Çok uzun olmaz ha.
Nasıl olmaz dedin, istediğin kadar.
Ama o kadar da uzun olmasın yani.
Bak sen kendin dedin istediğin kadar.
Yani o kadar da uzun olmasın. Çok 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 uzun olmasın. Burası arkadaşlar kapıyı açıp kapatıyorum.
Arkadaşlar çok büyük bir yanlışlık yaptım. Evim tam güzel giderken.
Arkadaşlar ikili ikili kırıyorum böyle. Çünkü kırayım diye. Şunu şöyle kır. Şöyle şunu kıralım. Geçtim sakin. Düz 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 gene yanlış. Yanlış. Şuraya bundan koyuyoruz. Bundan sonraki blokları kırıyorum.
Pardon. Olmaya başladı arkadaşlar. Tabi inşallah kardeşim de bulmaz evimi. Ama benimkisi çok görünümlü oldu ya. Pardon arkadaşlar.
İki tane kapı koyabiliyor muyuz? İki kere. Arkadaşlar burayı kırması çok uzun. Daha bir kat daha kıracağız üstüne. Kırayım şöyle. Daha arkadaşlar şu duvarları bir kat daha kıracağız. Koymamız için. Şurada da şurası kaldı arkadaşlar. Şurayı da kırdık mı? Tamamdır. Arkadaşlar gece görünüş iksiri var ya, hep sanıyorum evin bir yerini açık unuttum. Dur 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 dur, yanlış blok bunlar. Aha şundan şöyle. Koy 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 koy.
Arkadaşlar beğenmeyi, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Senin evin kaç dakikaya biter?
Bayağı sürecek.
Benimki bitmek üzere. Birazdan içini yapmaya başlayacağım. Kaç odalı yapıyorsun sen? Ben bir odalı.
Ben daha içini yapmamışım. Ben orası kalmış.
Benim içi bitmek üzere. Dur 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 dur. Burası olmadı. Burasını da böyle yaparsak çok belli olur dışarıdan. Akşam oluyor ha. Benim sadece evin yeri kaldı. Yerini de yaptıktan sonra evin içine geçeceğim. İçini de muhtiş yapacağım arkadaşlar.
Dur ayarlara gireyim. Arkadaşlar benimkisi az bir şey kaldı.
Şuraları kırayım arkadaşlar. Arkadaşlar geri görünüş iksiri bitti. Hadi bir tane daha içelim şöyle. Çok uzun ya. Senin evin bitmek üzere mi?
Daha çok.
İçini de yapacağız değil mi? İçini
Abi benimkisi imkansız.
nasıl imkansız? Benim
Hayır hayır. İlla ki bir şeyler olacak.
imkansız diye bir şey yoktur.
Oho ho ho ho. Tamam böyle güzel.
Aga bitmiyor mu bu? Biraz da şuralara kırayım. Benim ev bitti. Şimdi içini yapmaya başlıyorum.
Sen mi?
Hı hı. Eşyalar için.
Benimkisi hiç gizli olmadı ya. Direkt bulacaksın.
Benim de. Zaten biz gizli olsun diye yapmıyoruz ki. Sadece dağın içinde yapıyoruz. Şimdi şuradan şuradan al, şuradan, şuradan. Başka ne vardı bunlardan?
Hı.
Fırın sandık crafting. Fırın sandık crafting.
Benimkisi bir tek evin eve girdim ya.
Ee,
Kapıları kapatabiliyorum.
ben eve girdiğimde kapıları ister kapatırım ister açarım.
Arkadaşlar bir de kimin evi güzel olursa yorumlarda yazın. Şöyle koyayım.
Arkadaşlar benim evim bayağı şüphe çekti artık.
Neden? Bu yaprak olsun.
Gitti ev gitti. Artık sen görürsün koy.
Orasını koymamışım. Şöyle koyalım.
Arkadaşlar bu evi bu şey yapmak için, gizli yapmak için yanımızda elmas blok olması lazım. Elmas kazmayla da. Mesela şey kapıyı gizleyebiliyoruz ha. Mesela kazmayı alıp kırıp gireceğiz.
Nasıl öyle de bir şey yok.
Yok mu?
Hı hı.
O zaman benden bu kadar. Dur şöyle yapayım.
Şöyle crafting'imizi koyalım. Fırınlarımızı koyalım. Şöyle.
Tamam. Neyse elimden bu kadar geliyor arkadaşlar. Hmm. Şimdi üst katı da tamamladığımıza göre dur. Daha tamamlanmamış bunlar.
Şuraya meşale koyalım. Senin evin iki katlı mı?
Hı?
Senin ev iki katlı mı?
Alakan yok. Ne demişti? Kopya olmak yok.
Bitti mi?
Ne bitmesi? Sen bitirdin.
Yok.
Ben var ya abi bitirmiştim ha çoktan. Arkadaşlar çok şanssızım ben.
Benim evi uzun
Şimdiye kadar bu evi bitirmiştim ben.
uzun sürecek ya. Aklıma fikir geldi çünkü.
Evet arkadaşlar, yorumlara da yazın. Brawl Stars'ı mı silelim, Minecraft'ı mı? Brawl Stars'ı silersek hileli Nuz Bros yükleyeceğiz. Bir de gerçek Brawl Stars. Yani hem hileli Brawl Stars olacak hem gerçek Brawl Stars.
Aynen yeni sürüm ama arkadaşlar Bella var, Squeak var.
Evet arkadaşlar, daha ben dedim ki yani şey iyidir. Kardeşim dedi arkadaşlara soralım.
Hani kararsız kaldık, karar veremedik.
Aynen,
Sizlere de sormak istedik.
aynen öyle arkadaşlar. Evin içine şey koyuyoruz ha.
Hı, ben de koydum. Arkadaşlar şuraları çabuk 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 da yapıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Yani bir tek bir blok kırma, blokları yok etme hilesi bilseydik telefonda onu kullanabilirdik. Ama arkadaşlar maalesef bilmiyoruz. O da şey bilgisayarda var. Set sıfır yazıyoruz. Oluyor. Kıralım şöyle buraları. Arkadaşlar en sonunda birbirimizin evini, evimizi gezeceğiz. Değil mi Muhammed abi?
Evet arkadaşlar.
Şöyle doldurayım.
Kardeşim benim evim biraz şey uzun sürecek. Ara versen ne olacak?
Arkadaşlar biz evlerimizi bitirip geliyoruz. Çok çok uzun sürmesin. Evet arkadaşlar evlerimizi yaptık. Şimdi de geçeceğim. Muhammed abinin evini bulmaya çalışacağım. Geliyorum Muhammed abi.
Hmm. Dur gel gel.
Niye geldim? Geldim.
Dur ben dışarı çıkayım.
O zaman ben geri döndüm.
Çıkacağım bak ha.
Tamam çık.
Dur dondurmamı yiyeyim bitireyim. Arkadaşlar bir saniye sizi bekleteceğim. Neyse bırakıyorum.
Baltayla taş, o kömür filan kırmak. O. Ne saçma şey.
Beğenmedim bunu sonra.
Minecraft'ta her şey yalan. Ha, bazı şeyler gerçek arkadaşlar. Ama ölmek ve geri gelmek çok yalan.
O bayılmak kardeşim. Evime geldin mi, doğru söyle.
Yok yemin billah gelmedim. Geleyim mi?
Hayır. Bunları kapayım.
Hatta yerin altına girdim. Çıktım, geliyorum.
Dur ya, sabır sabır.
Ama merak ediyorum.
Geliyorum.
Yo.
Bitmedi mi evin?
Bitmiş, hadi gel dışarıdayım.
Geliyorum.
Evden mi çıktın?
Hı.
Gel bakalım gel. Geleceğim var da. Aa dur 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 dur.
Ben arıyorum.
Yanlışlıkla YouTube'a girdim.
Hadi gel. Ben aramaya başladım, tamam.
Tamam, inşallah bulmaz. Arkadaşlar dua edin Halil bulmazsın.
Çok.
Belli ya.
Aynen ha. Çok belli arkadaşlar.
Ama işte ne yapayım ben de bilmiyorum.
Sandıklara bakayım. Boş mu sandıkların hepsi?
Fırınlar hepsi kömür dolu. Daha bir alt katı var. Sandıklara bak. Şu yataktaki önce. Oradakiler boş.
Hepsi.
Aha. Şuraya bak. Bir de buraya bak.
Oh, paralar.
Bir de buraya bak.
Odun. Ekmek filan.
Güzel değil mi?
Bence evisi güzel arkadaşlar. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazın.
Evet, buraya da fırın bir sürü kömür var. İstersen bak.
Tamam iyi, hadi bak. Benim eve gidelim. Hadi benim eve bulmayı.
Nasıl evin?
İyi bekle. Şuraları kapatayım kapıyı.
Ya sen nasıl delisin ha?
Niye?
Kapattın mı?
Aşağıdakini de kapatayım.
Bak şuraya bir tane taş koydum. Dedim biraz şüphe çeker.
Nerede?
Bakın şuraya arkasına bakar.
Yani o kadar da deli değiliz siz.
Ya of arkadaşlar çok.
Buraya geldim, tamam mı?
E sen gördün sanki ya.
Evet. Ya yemin ederim görmedim.
Şaka yaptım. Şimdi sen benim evimin yanına götür.
Evin oralara.
Hı hı.
Neredesin? Uç uç.
Burası yok.
Buralarda bir yerde.
Buralarda.
Hı hı. Orası değil, orasını kömür kömür vardı, orasını baltayla kazdım.
Şimdi arkadaşlar. Buraya biraz şüphem çektim.
Orası mı sence?
Hayır.
Ama kırmak yok.
Sıcak mı soğuk mu?
Öyle diye bir şey de yok. Ben öyle, ben direkt buldum.
E şimdi ben neredeyim? Evin, evin oralarda mıyım?
Yok. Gel oralarda değil, oralarda değil. Buralarda bir yerde.
Burada.
Hı, buralarda bir yerde.
Tam buralarda.
Hı, buralarda.
Şimdi ben evin ortasında mıyım?
Hayır. Buralarda bir yerde. Bak bu alanın içinde. Buralarda bir yerde oğlum.
Ama biz dağın içinde dedik, sen git.
Çok güzel olmuş burayı.
Ama belli olmuş ha, değil mi?
Sistemler.
Bak açayım. Bak benim şu tek şalterle açılıyor. Hadi evin içine bakalım. İlk önce sen gir. Bekle şuradan kapatayım.
Evet, kötü burası. Biraz geç koymuşsun, benden çaldı.
Buraya gel, buraya gel.
Burası paralar.
Parayla doldurdum arkadaşlar.
Oo, setler. Kötü olmuş bu fırınlara hiç uygun olmuş.
Setler metler. Bir de şu odaya bakalım. Cennete kurban olsun. Burası da cennet gibi arkadaşlar. Böyle çiçek miçek var.
Arkadaşlar yorumlarda yazın kimin evi daha güzel ama bence benimkisi de güzeldi.
Aynen arkadaşlar, siz de yorumlarda yazın.
Ama
Herkes kendi evini övüyor tabii.
aynen arkadaşlar. Tabii sizler de yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar burada zengin yatağı.
Minecraft mı yoksa Brawl Stars mı? Şimdi bu videoyu yayınlıyoruz. Bugün ikinci videom oldu bu.
Evet.
Tamam arkadaşlar, hemen yazın. Çünkü biz karar verme, biz yarım saat bekliyoruz. Hoşça kalın, bay bay. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, neyse görüşürüz. Sizce kimin evi güzel?